Bakayım.
Herkese iyi akşamlar. İyi akşamlar Ateş. Nasılsınız? Bugün Toprağın evine gezmeye geldik. Toprağın evine misafirliğe geldik. Bizi çaya davet etti. Toprak da bize kahve çay getiriyor. Çay mı o? Kahve mi Toprak? Ne bu?
Kahve.
Kahve mi getirdin? Hmm. Sakin, sakin, tamam, tamam. Tabaklarımızı alın. Herkes kendi tabağını alsın. Tamam, dökmeden, dökmeden. Bir tane benim tabağım. Bir tane benim tabak altım. Hı. Çayı dökme, kahveyi dökme Nehir. Evet, toprağın, toprağın, Toprak bize kahve çay hazırladı. Yemek, e, tatlı bir şeyler yapmış. Misafirliğe davet etti bugün evine. Misafirliğe geldik. Hadi Nehir, bize çay doldurur musun? Kahve doldurur musun?
Ben tutacağım.
Böyle çok güzelmiş de. Toprakçım, e, kahve takımın çok güzelmiş. Tamam, sen de doldur Nehir, Nehir. Ateş verir misin? Nehir doldursun. Tamam, Nehir dolduracak. Tamam tamam ama kahveyi döküyorsun, döküyorsun. Doldur hadi. Tamam, senin o aşkım. Hadi doldur, kahve doldur bize de, hadi kahve içelim. Hadi bakalım kahve dök.
Hadi bir de yapalım hadi.
Tamam.
Bir de yapalım. Bir de.
Ka Yok hayır anneciğim, şimdi de sen bize kraker, balık kraker hazırlamışsın.
Ben ki dedi bana ben.
Hı hı. Sen bize balık kraker mi pişirdin? Aa, Toprak bize balık kraker yapmış. Ateş biraz biraz durur musun anneciğim? Dökem, dökmeye çalışıyorum. Bak yere dökülecek.
Hadi bakın.
Koy yerine. Yerine bırakır mısın? Ateş.
Ne bu lazım?
Ateş yerine koy hadi anneciğim. Buraya koyar mısın? Biz, biz misafirliğe geldik. Misafirlik de öyle yapılmaz. Toprak bize balık kraker pişir almış. Hmm, açalım bakalım, yiyelim. Hmm, Nehir'e bakalım güzel mi? Aa, tabaklarımıza koyacağız değil mi? Pardon. Oradan almayacağız. Hadi Ateş sen de gel, tabağına koyalım. Ateş. Nehir hepsini sen aldın. Hadi çayımızı da kahvemizi de içelim. E Toprakçım nasılsın?
Anne ne hepsi aldı hepsi.
Ee, hmm, çok güzelmiş kahve. Tamam, sana koyarız yine hadi. Getir biraz ateşe koyalım. Ateşin tabağına da dökelim. Hop tamam. Heh, seninkini de döktük. Herkes tamam mı? Of, Nehir doldurdun mu? Bebişlere de çay verdin mi? Kahve verdin mi? Maşa al kahveni iç. Ateş, Ateş benim kahvemi niye içiyorsun oğlum? Dur şeyi maşayı da düşürdün. Koyalım maşayı buraya.
Aa!
Öbür maşayı da buraya koyalım.
Sen benim bırakın kırıldı.
E, kır, sen kırdın çünkü. Durmuyorsun, kırıyorsun. Evet.
Kahvemiz de çok güzel olmuş. Toprakçığım kahven çok güzel pişmiş. Toprağa teşekkür eder misiniz güzel olmuş diye? Thank you. El sallamak nedir anneciğim? Thank you diyeceksin. <laughs> Böyle yap böyle. Beğendin mi? Ateş sen beğendin mi? Elini böyle yap toprağa uzat. Evet sen bugünkü o zaman e, ev gezmesinde bugün birinci yarışmacı olaraktan.
Hadi ben de ya. Anne sıra ben de ben de.
Hayır şimdi birinci yarışmacı Toprak'tı. Bugünkü balık krakerini de beğendiniz mi? Beğendik hepimiz.
Anne ben de yaptım.
Şu an birinci sıradasın. beş beş on beş puan aldın bizden.
Ben de. Ben de ya ben de.
Tamam yarın da senin evine geleceğiz yemek yemek yemeye, börek içmeye, şey börek çay içmeye.
Hadi sıra ben de. Hadi gel. O.
Ne? Şimdi değil, hayır. Be- peki toprağa hediye ne aldınız? Ev hediyesi, toprağa ev hediyesi böyle bir ip aldık. Toprak bu ipi sandın senin için <laughs> aldık anneciğim. Ne yapacaksın bunu? Perdeni bağla. <laughs> Sen niye öyle yapıyorsun? Tamam yarın gün sırası senin. Altın günü mü yapsaydık? Ne yapsaydık ha? Değil mi? Güzel olurdu. Tamam hadi. Bundan perdeleri bağlarsın anneciğim. Perde ipi getirdim sana. Perdeni bağla güzel gözüksün. Oh Nehir'cim çayını doldurdun. Teşekkür ederim. Ya sen hep benim çayımı kapıyorsun Ateş. Çayım da çok güzel. Balık krakerimizi de yiyelim. Aa, Toprak güzel pişirmiş balık krakeri değil mi anneciğim? Ellerine sağlık Toprakçığım. Hmm, mükemmel olmuş.
Ortay.
Evet o çay. O da bardak. Maşaya da ver. Çaydanlıktan mı veriyorsun? <laughs> Evet hadi şimdi sofrayı topla. Hayır elleme, niye alıyorsun onun balık krakerini? Tamam al al. Al.
Lan bu benim de.
Hayır elleme onun balık krakerine. Sen nasıl misafirperversin? Misafirin önüne daha çok balık kraker konur. Misafir yiyecek, sen yemeyeceksin, tamam mı? Teşekkür ederim annem. Çayınızı da için. Aa balık krakerler yine getirmiş. Hmm. Ateş senin, senin ikinde balık kraker kalmamış, bitmiş. To- Ateşe de balık kraker koyar mısın Toprakçım? Koy. İki tane. Bu ne? Koy, misafiri gelmiş o sana. Oturmuş paketi yiyor. <laughs> Bütün paketi kucağına koymak nedir? Ev sahibi olan insan o kadar öyle hepsini yemez. Gel Ateş. Çayını da doldurduk, hadi gel.
Hadi gel otur buraya Aniş.
Ama.
<coughs> Çay mı içiyorsun? İç bakalım.
Ama da
İç.
ama de
Oo, çok güzel olmuş. Efendim anneciğim.
ama de kana.
Neyi döktüm? Kapat kapağını. Hayır, içine konulmaz. Onun kapağını kapat. Çay o. Evet. Evet. Bugünkü bölümümüzü bitiriyoruz. Bugünkü şeyi bugün ev gezmesine toprağa geldik. Toprak toprakta bize kahve, çay, yanında da balık kraker yapmış. Onu yedik. Ee, evet, sunumunu çok beğendik. Şöyle tepsisi, e, yemek takımı, şöyle tatlı tabağı, kahve fincanı da bu şekilde. Bu şekildeydi. Sunumu çok güzeldi. Çok beğendik. O yüzden üç kişi beş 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 verdik. on beş puan verdik. Tamam, hadi bunu ye, yine alırsın. Hadi şimdi herkese iyi akşamlar diyoruz. Artık evlerimize gidiyoruz. İyi akşamlar. Hadi Toprak bay bay yapar mısın? Bana oy vermeyi unutmayın de. Söyle. Böyle yap. O zaman böyle yap. Evet, bizi beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümümüzü bekleyin. Yine sen de. Ay, sen orada uzakta kaldın ondan. Yes. Evet. Bye bye.
Bye bye.